Ay, kim geldi bu saatte ya? Hiç kimseyi de beklemiyordum ben. Ay, ısrarla çalıyor hala ya. Ay, kim geldi acaba? Hii! Ay bunlar da kim? Aa, yavru bir kedi mi o? Ay bakayım. Aa, kim bıraktı seni buraya küçük minnoş? Pis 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 pis. Ay kıyamam. Aa, bebek sesi mi geliyor bir yerden ya? Bebek sesi nereden geliyor? Aa, hii! Bebek arabasında bir de bebek varmış. Kim bıraktı bebek seni buraya? Annen nerede senin? Annen nerede küçük bebek? Hii, Allah'ım kim bıraktı bunu buraya? Bakayım. Merdivende de hiç kimse görünmüyor. Kim bıraktı seni buraya? Gitti mi? Annen gitti mi seni bırakıp? E bu kediyi kim bıraktı buraya? E bu yavru kediyi kim bıraktı buraya ya? İkiniz de yavrusunuz. Ben size nasıl bakacağım? Aa, alayım mı ben seni içeri? Ay en iyisi içeri alayım. Tamam bekle. Bekle küçük bebek. Şimdi seni içeri alacağım. Aldım ben şimdi sizi, ne yapacağız böyle? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun küçük bebek? Aa, bu küçük bebek gidiyor. Hii, bir de kedimiz var burada. Bu yavru kediyi ne yapacağım ben şimdi ya? Hii, acıktın mı sen? Küçük bebek acıktın mı sen? Hii, tamam gel seni de içeri götüreyim gel. Ay küçük bebek de orada yürüyemiyor bu ya. Çok küçük daha. Ne yapacağım ben bu iki tane küçük bebekle? Hii, kim bıraktı sizi benim kapımın önüne ya? Uf, Allah'ım ne yapacağım ben sizle? Ay küçük bebek bak bakayım bana. Annen nerede senin? Annen nerede küçük bebek? Seni bırakıp gitti mi yoksa? Hii, Allah'ım ya Rabbim, bir de burada küçük bir tane kedi var. Bu kediyi ne yapacağız? Çıkartsak mı ki buradan? Çıkartmayalım mı? Korkuyor musun küçük bebek? Ama baksana bu da orada sıkılmış, çıkmak istiyor. Onu da çıkartacağım, tamam mı? Korkma sen. Hadi kapıyı kapat sen küçük bebek. Bu küçük kediyi de buradan çıkartalım. Gel bakalım küçük kedi. Gel bakalım. Gel bakalım gel. Gel küçük kedi gel, çık gel. Gel bakalım. Hii, kim bıraktı seni bakayım? Hii, nereye gidiyorsun gel. Küçük kedi gel buraya. Aa, evi geziyor, etrafı geziyor küçük bebek. Of, ne yapacağım ben sizle ya? Aa, niye ağlıyorsun küçük bebek? Yatırayım ben seni, gel. Gel şuraya yat hadi gel. Gel şuraya yat küçük bebek, yat şuraya, yat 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 yat. Uf, Allah'ım yarabbim. Ne yapayım ben seni sallayayım mı ayağımda? Ne istiyorsun? Ay ellerini de örtmüşler yüzünü çizmesin diye. Su mu? Tamam ben sana su getiriyorum şimdi, biberona su koyup getiriyorum, tamam mı küçük bebek? Ay ya bu kedi de acıktıysa. Bekle sana da Bulut'un mamaları vardı, onları getireyim, tamam mı küçük kedi? Uf, Ay kim getirdi bunları benim evime ya? Baksana nasıl da bakıyor oradan küçük küçük. Allah'ım yarabbim. Neyse hemen biberona ben bir su koyayım. Şu küçük bebeğe vereyim. Ay suyumuzu da koyduk. Ay küçük bebek niye ağlıyor ya? Şunu hemen ağzına kapat. Valla. Ay düşürdüm. Ay bebiş bekle, hemen getiriyorum sana. Su getiriyorum. Ay, bir tane de emzik varmış. Ay, bir de şunu götüreyim. Ağlarsa emzik de veririm en azından. Uf, evde süt var mıydı acaba? Küçük bebiş ağlama, tamam ağlama. Ağlama, bak sana ne getirdim. Su getirdim biberonunu, al bakalım. Al bakalım küçük bebek, al bakalım. İç bakalım suyunu, çok mu susadın sen? <gasps> Kıyamam, annen seni nasıl bıraktı ya? Nasıl bıraktı annen seni küçük bebek? İç suyunu, iç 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 iç. Heh, tamam gel bakalım. Şimdi al bakalım şu emziğini. Üf, evde süt var mı acaba, bir de bakayım. Al bakalım. Ay kıl mı var bunun ucunda ya? Şunu alayım da temiz vereyim bari, ağlamasın. Ağzına kılı gitmesin. Al bakalım küçük bebek. Hadi uyu bakayım. Aa, niye istemiyorsun bunu? Al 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 al. Al, aldım kılı, hadi. Uyu bakayım. Piş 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 piş. Küçük bebek. Ay ben bir de şu küçük kediye hemen bir şey getireyim. Yemek getireyim. Belki yemek yer. Bekle burada küçük bebek, tamam mı? Sana da mama getireceğim. Şunu şuraya koyalım. Küçük kediye de ben bir yemek getireyim ya. Bulut'un orada yiyecekleri vardı. Bulut'un odasında yiyecekleri vardı. Onlardan getireyim en iyisi. Neredeymiş? Ha? Şunu götüreyim. Belki o da bunlardan yer. Evet. Sever belki bunları. Şu kapıyı da açayım şöyle. Gel bakalım pis pisi. Mama yiyecek misin? Sen de acıktın mı? Al bakalım pisi pisi, al. Gel. Gel bakalım. Hey, ay sen de mi acıktın yoksa? Ay yemiyor ama bunlardan. Sevmedin mi onları sen? Ay yiyor. Ay evet yiyor ya. Acıkmış yazık. Bak burada su da var. Gel bakalım küçük kedi gel. Bak burada su var. Su da içebilirsin gel. Uf, bakayım şu bebek uyumuş mu? Ay çok şükür uyumuş. Bebek uyumuş. O kediye de, minik kediye de yemek getirdik. Tamam. Bunlar burada uyusunlar. Bir yemeğini yesin bir. Aa! Hii, uyandın mı sen küçük bebek? Ne istiyorsun sen? Karnın mı acıktı? Hayır sen onları yiyemezsin. Hayır. Hayır. Hayır küçük bebek. Hayır küçük bebek, sen onları yiyemezsin. Onlar sana uygun değil. Yat bakayım, ben bakayım. Süt varsa süt getireyim. Süt yoksa tamam kefir getireyim sana süt yoksa, tamam mı? Meyveli kefirimiz vardı. Biberonun içine koyayım, ondan getireyim. Anlaştık mı? Al sen şimdilik emziğini em. Ben sana şimdi süt ya da kefir getireceğim. Ay süt var mı acaba evde ya? Gideyim bir bakayım mutfağa. Herhalde süt almamıştık.
Ne yapacağım ben ya? Nereden geldi bu küçük kediyle küçük bebek bizim eve? Uf, kefir var. Sütümüz yok maalesef. Neyse kefir koyayım. Kefir de çok sağlıklı. Hem bunu içebilir. Uf, küçük bebek de ağlıyor sürekli ya. Şunu dökeyim şöyle de. Ay ağlıyor ya. Ay, kefir götüreyim, belki kefiri sever. İçer susar. Tamam bebek ağlama. Sana kefir getiriyorum. Şu kefirden içsin bari biraz ya. Küçük bebek sütümüz kalmamış. O yüzden sana kefir getirdim, tamam mı? Al bakalım kefirin tadını beğenecek misin? İç bakalım. İç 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 iç. Aferin sana. Küçük bebek iç bakalım. İç iç bebiş iç. Onu içersen hem uyursun. Hadi uyu. Piş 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 piş. Ay herhalde uyudu, tamam. Uyusun, şu kefiri de alayım ben. Hey, ay gene ağladı. Al bakalım, al bebiş, al al al. Aa, bu küçük minnoş kedi de nasıl acıkmış, sürekli yemek yiyor ya. Aç bırakmışlar bu iki tane küçük bebeği. Bir de şu kediye bakayım ben. Ay küçük kedi sen çok mu acıktın? Kıyamam ben sana. Ye ye hepsini ye de bir an önce karnın doysun, yazık. İkisi de sokakta kalmış bu bebişlerin ya. Neyse onlar biraz yatsınlar burada, o da yemeğini yesin. Bebiş hadi gel bakayım, artık onu bırak. Hadi bakayım kapat gözlerini artık. Kapat gözlerini. Aferin sana. Emziğini de. Aferin hadi. Piş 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 piş. Küçük bebek. Piş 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 piş. Ha, tamam. Bebek de uyudu, ben hemen gideyim. Aa, hala niye ağlıyorsun sen küçük bebek, ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Abur cubur getireyim mi sana? Çikolata getireyim mi? Tamam bekle, şimdi sana çikolata getireceğim. Neyse şu emzik ağzına dursun senin. Bekle sana abur cubur getireceğim küçük bebek. Uf, en iyisi bir tane. Ne yapıyorsun? Onu mu içeceksin? Tamam onu iç, ben sana bir de çikolata getireyim. Uf. Ay şu çadırın içine mi koymuşlardı çikolataları? Neredeydi ya? Bozma tüp çikolata vardı. En iyisi ondan koyayım. Bakayım. Açık mıydı şu? Açık bir tane çikolatamız vardı bakayım. Bu kapalı. Bahar'ın açık bir tane çikolatası vardı. Onu bulmam lazım. Evet buldum. Hemen şu çikolatayı götüreyim bebişe de. Hemen şundan yesin, susar belki. Bebiş ne yapıyorsun? İçtin mi kefirini? Bak ben sana ne getirdim? Çok güzel bir çikolata getirdim. Hadi bırak bakalım onu. Bundan yemek ister misin? Aç bakalım ağzını. Aç ağzını, ben şimdi senin ağzına bundan sıkacağım. Tamam mı? Aç. Yat sen, yat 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 yat. Aç bakalım. Aç ağzını. Aç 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 aç. Hop. Aç bakalım bebiş bir daha. Hop. Hop. Çikolatayı beğendin mi? Güzel miymiş? Ama artık yeter, tamam mı? Hemen onun arkasında emziğini em. Hadi uyu bakayım. Hadi bakayım. Piş, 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 piş. Bahar, Banu Alya.
Kızlar, benim size çok güzel bir sürprizim var.
Ne var?
Masaya geçin bakalım.
Benim de var.
Sakladım sürprizimi arkamda şu anda.
Benim de var.
Senin ne var?
Beyaz bir şey gördüm.
Ama ne olduğunu tahmin edemezsiniz. Bayağıdır benden istiyordunuz. Ama ben hayır, gizlice aldım size.
Anne, tumbara tumbara tumbara.
Efendim. Hayır, kumbaramız var. Kumbara da değil. Hadi herkes yerine geçsin hadi.
Sürprizimi gösteriyorum.
Neymiş bakayım sürprizin? İki tane cam çizmiş Banu Alya.
Evet.
Ev görünümlü başka bir şey. Hadi. Merak etmiyor musunuz ya?
Çok. Çok anne.
Bayılacağınız bir şey.
Arkadaşlar siz de kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı, yorum yazmayı
Anne. Anne.
Evet arkadaşlar, bekliyoruz.
unutmayın. Anne.
Bizi seviyorsanız, beğeniyorsanız videolarımızı lütfen yorumlara yazın.
Anne.
Efendim anneciğim.
Yoksa bir de abur cubur mu aldın?
Şöyle sandalyeleri biraz birleştirin.
Yoksa dondurma.
İkinizi aynı anda gösteremiyorum.
Dondurma mı aldın?
Sizce kışın ben size dondurma alır mıyım Bahar, Banu Alya?
Alırsın, biz gizlice yeriz.
Hayır tabii ki, hasta oluyorsunuz çünkü zaten salgın oluyor okullarda. Gözlerinizi kapatın. Ben ilk önce arkadaşlarımıza göstereceğim. Açmak yok ama, tamam mı? Açmayın. Arkadaşlar siz ne olduğunu şu an tahmin ettiniz.
Ne dedim?
Sıra şimdi Bahar ve Banu Alya. Açabilirsiniz.
O ne? <gasps> Yapboz arkadaşlar, şuna bakın.
Evet, yapboz aldım arkadaşlar. Normalde küçük şeyli yapbozumuz vardı.
Yasalı.
Neydi o? Parçalı. Ama bu sefer tam 100 parçalı yapboz aldım. Tam 100 tane parçası var. Çıkart bakalım. O yüzden şöyle şuraları biraz daha küçük. Eğer kızlar bunu yapabilirseniz size bundan sonra bir yapboz daha alacağım. Bu sefer de 200 parçalı alacağım.
Anne bir an önce açmak istiyoruz. Yapalım.
Tamam anneciğim, hadi açın.
Anne bir parçası çıkmış.
Anneciğim zaten bozacağız ya, adı üstünde yapboz bu.
Anne.
İlk önce şöyle çıkartalım.
Anne. Anne dokununca çok eğlenceli.
Ay, ay bir dakika, yüzeyi değişikmiş.
Çok.
Daha önceki yapbozlar gibi değil.
Evet, tahta.
Tahta mı anneciğim bu?
Evet.
Daha öncekiler kağıttandı.
Abi.
Getir anneciğim, beraber dökelim.
Anne dur. Bir.
1, 2, 3. Aa. Hadi kızlar, bunları bozalım. Arkadaşlar resmen şu an burası ağaç gibi koktu.
Anne. Anne.
Tamam, onları çıkartın hadi. İlk önce köşeleri yapacağız.
Ama düzenli düzenli çıkartalım, kırılabilir.
Acaba bu buraya olmadı arkadaşlar. Kızlar ben ilk parçasını buldum, yerine koydum bile.
Anne hayır, biz de yapacağız.
Hayır. Biz yapacağız.
Arkadaşlar resmen bunlar birbirine yapışmış <laughs> vaziyetteler. Ay çıkmıyor bunlar.
Diyorlar.
Zor çıkıyorlar değil mi?
Evet. Şöyle şöyle yapın, çıkar.
Arkadaşlar kalitesi gerçekten muhteşemmiş.
Şöyle şöyle yapın.
Daha önce aldığımız hiçbir yapboza benzemiyor.
Bakın. Şöyle şöyle yapın.
Fiyatı da gayet uygundu. Bahar, Banu Alya, bu fiyata bu kalite de iyi yani.
200.
Çıkart bakalım, evet.
1000 tane parça varmış burada anne.
Hayır anneciğim, bu tam 100 parçalı.
Hayır. Ana.
Bunu rahatlıkla bitirebilirseniz söz veriyorum bir dahaki sefere yapbozunuz tam 200 parça ya da 250 parçalı olacak.
Her seferinde bir önceki yapbozu yapabiliyorsanız demek ki bir üst seviyedeki yapbozu yapabileceğiniz anlamına geliyor.
Anne paramı zahmetli.
O yüzden de kızlarım her seferinde parçası çok olan yapbozdan alacağım size.
Anne dikkatli çıkar.
Hadi ya bir an önce artık yapalım, merak ediyorum.
Çok ben de
Ben de.
Şimdi acaba bu nereye arkadaşlar?
Anne!
Ne oldu?
Arka.
Tamam hadi yapalım artık.
Aa bakın. Ben bir parçasını buldum bile.
Çıktı zaten hepsi. Sizce biz bunu kaç dakikada yapabiliriz Bahar Banu Alya?
90.
90 mı?
10. 10 mu?
Bence 5 dakikada hallederiz biz bunu. Bütün parçaları ayırdık arkadaşlar.
Burada.
Tamamen dağıttık. İlk önce köşeleri yapalım. Bakın.
Evet anne.
Bu olmadı buraya.
Anne ben neden bakamıyorum?
Buraya deneyeyim.
Ben neden yapayım?
İşte buldum, bu buraya sanki değil mi kızlar? Bu buraya oldu mu?
Evet. Oldu.
Tamam.
Onun yanına.
Anne bak bu da buraya.
Aynen bu da buraya oldu. Şimdi şu diğer şu köşeleri de bulalım.
Aa, o neydi?
Bir dakika Banu Ali. Hayır hayır şu herhalde. Bir çek bakalım onu. İşte oldu mu o da oraya?
Evet. Anne bak şurada şuraya galiba.
Renklerine göre ayarlayın.
Aa bu da burada ne?
Hayır Banu Ali ya.
Hayır.
Köşe olmaz o. Köşe bir tane daha olması lazım.
Anne bak.
Hepsini arayalım arkadaşlar.
Bir şey olabilir.
Anne bak altı bunlar olabilir.
Arkadaşlar siz yapboz yapmayı seviyor musunuz?
Aa bu da buna.
Bahar ve Banu Ali gerçekten yapbozlara bayılıyorlar.
Anne bak bura bu bunlar.
Seviyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın bakalım. Hangi tür yapbozları seviyorsunuz?
Anne!
Böyle çok parçacıklı olan mı?
Yok bu olur.
Yoksa belki aranızda şu anda 250 parçacıklı yapboz yapanlar da vardır.
Hı.
Bence de.
Bence de.
Yapan varsa yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Ben öyle diyorum.
Bir de şöyle bir şey var.
Anne bak bu.
Bu nereye acaba?
Anne bak bu buraya.
Ay ben onu buldum galiba.
Anne bak bu buraya olabilir mi?
Bu buraya. Bu buraya olabilir.
Yok anneciğim olmadı ya oraya.
Bu buraya.
Aa anne.
Şunu şuraya olsa olmadı değil mi?
Olmasın.
Evet o Elsa'nın şaşı.
Kızlar bir şey söyleyeceğim. Birazcık işimiz zor gibi değil mi ya?
Anne bunu yanına da at.
Bayağı da arkadaşlar parçası varmış çünkü.
Anne. Anne yo değilmiş. Dur şöyle. Yo değil.
Bir dakika bekleyin, ben size yardım edeceğim. Bu buraya olmadı. Acaba bu nereye olabilir?
Anne bütün parçaları kendine çekmişsin.
Her yeri deneyelim. Hayır anneciğim ya. Kızlar bakın şöyle altı böyle olup şu alt kısımları bakın şu desenden olanları bulalım bence önce. İşimiz kolaylaşsın.
Aa. Aa. Anne.
Hayır anneciğim o olmaz. Arkadaşlar bilmiyorum ya nasıl bitireceğiz.
Anne bak şunlar.
Biz birazcık ilerleyelim arkadaşlar. Ondan sonra videomuza tekrar devam edelim. Arkadaşlar yapbozun biraz ilerlemiş hali böyle. Gerçekten bayağı zorlandık.
Arkadaşlar çok zor.
Evet, daha önceden 30 parçalı falan halini yapıyorduk çünkü.
Anne buralar mı?
Şu anda 100 parçalı haline geldik. Biraz da çok sıkıymış birbirine herhalde. Parçalar kolay kolay birbirinden ayrılmasın diye. Ama genel olarak iyi gidiyor arkadaşlar.
Anne, anne bak buldum.
Bayağı uğraştırıyor ama bence uğraşmak daha güzel oluyor.
Ay değil.
İlk önce şöyle köşeleri yaptık.
Evet.
Köşelerde şu kısımda birkaç tane bulamadığımız var. Onun dışında şöyle Elsa ile Anna'nın yüzü neredeyse ortaya çıktı. Bahar ve Banu Alya da arkadaşlar masanın üstüne çıktılar. <laughs> Çok heyecanlandılar çünkü. O muydu bu muydu derken.
Arkadaşlar gerçekten bunun yeri yok.
Anneciğim vardır onun yeri. İşte buldun anneciğim. Tam video sırasında <laughs> buldun. Tebrik ediyorum seni. Arkadaşlar biz şimdi biraz daha ilerletmeye devam edeceğiz. Bir sonraki aşamasına tekrardan videoyu açıp sizlerle devam edeceğiz arkadaşlar videomuza. Arkadaşlar biz biraz daha ilerledik. Elsa ve Anna'nın yüzü çıktı. Elsa'nın saçlarını da tamamladık.
Ama anne onun saçı çok zor.
Şimdi Elsa'nın <laughs> saçındayız arkadaşlar. Puzzle'ımız bayağı azaldı ama gerçekten zorlandık.
Bana bir şunu.
Böyle büyük gibi duruyor aslında, ben gördüm. Ay bu da ne böyle, bunlar kolaymış diyordum ama şimdi bizim bir de ilk yapışımız olduğu için birazcık zorlandık. Ama bir sonraki seferde arkadaşlar bitirmeyi umuyoruz. En son bir taneyi kim yapacak?
Ben.
O zaman son iki tane bırakırız. Birini Bahar yapar, birini Banu Alya yapar arkadaşlar. O zaman biz puzzle'ı bitirmeye devam edelim. Sonunda finale geldik Bahar ve Banu Alya ile birlikte. Sonuncusunu da taktık. Bayağıdır da uğraşıyoruz.
Gerçekten üçümüz yaptık. Su da getirdim ben buraya.
Yavaş kız. Arkadaşlar aralarda da su içtik biz. Biraz zorlandık. İlk defa yaptığımız için arkadaşlar, bir de bu tahtaymış. Bayağı sağlammış ama şimdi biz bunları birbirine yerine oturtururken zorlandık. O yüzden biraz
Çok zorlandık.
Ama şuraları
uzun sürdü. Ama arkadaşlar bakın bakalım yine de Bahar ve Banu Alya ile bu 100 parçalık puzzle'ımızı nasıl yapmışız?
Çok güzel.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Efendim anneciğim.
Onu.
Unuttun, tamam. Hadi bir bay bay yapalım arkadaşlarımızı.
Bye bye arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biz birkaç tane isim söyleyecektik.
Evet.
Onları unuttuk. Bize Cizre'den, evet Cizre'den yazan Beyza'ya selamlar yolluyoruz.
Bir tane Beyza.
Öpücükler yolluyoruz. Beyza'cığım seni çok seviyoruz. Bir de Asil ve Selim anneleri yazmış bize Instagram'dan. Oğullarım sürekli Bahar ve Banu Ali'yi izliyor. Selam yollayın lütfen demiş. Asil ve Selim'e de buradan selamlar yolluyoruz. Öpücükler yolluyoruz. Ve